Vallahi 10 numara. Ya gel kalk. Bir şey diyeyim mi ben size? Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Vallahi çok güzel olmuş bunlar. Ne çok güzel, harika ya bunlar.
Afiyet olsun.
Bir şey diyeceğim. Salatada zeytinyağı kullanıyorsunuz değil mi?
Kullanıyoruz efendim. Hakiki İtalyan zeytinyağı.
İtalyan zeytinyağı mı?
Evet.
Bilen? Gerçi her ne kadar Milano'daki amcam zeytinyağı eksperi olsa da Türk zeytinyağı dünyanın en lezzetli zeytinyağıdır. Bana Türk zeytinyağı getir. Çabuk. Yok alma. Ben bunu böyle kılıçla yiyeceğim. Hadi.
Ya kızım bu beni delirtecek. Şunun yiyişine baksana. Hapur hupur şupur yani bütün sosyeteye rezil olduk ya.
Ya umarım bir tanıdık falan görmemiştir bizi.
Alice. Dişimin arasına et girdi de onu bir çıkarabilir misin acaba?
Al.
Bu ne kız böyle? Kürdanla çıkartmaya kalksam ben de çıkarırım. Diyorum ki sen şahsen bizzat kendin olarak çıkartsan.
Ya Orço. Burada herkesin içinde mi? Ya sen de hiç romantik değil misin ya hiç.
Aa, tamam. O zaman bir öpücük ver.
Orço ya bak burası çok muhafazakar bir restoran. Hepimizi kovacaklar göreceksin ha.
Pışık, onu yemezler canım. Hayatta yemezler. Madem bir öpücüğü bana çok görüyorsun, ben de konsere mahalledeki kız arkadaşlarımla beraber giderim. Hiç değilse onlar bir öpücük için bu kadar naz yapmıyorlar.
Olmaz. Öp Alice. Hadi tatlım bir şey olmaz.
Damlacığım çok meraklıysan sen öp Orço'yu.
Ne var ben öperim. Hatta öperdim ama benim eniştem yani olmaz aykırı. Benim eniştem olduğu için tırnak içinde belirtiyorum ki olmaz. Hem yani Justin Bieber gibi düşün. Gözlerini kapat, gözlerini kapat, kapat, kapat.
Kızım elimizdeki malzeme bu. Nasıl Justin'i düşüneceğim bunu öperken?
Öpmüyor musun? İyi, tamam o zaman. Siz kendiniz bilirsiniz. Hadi bakalım, afiyet olsun size.
<gasps> Orço, Orço tamam. Tamam öpeceğim ama yanaktan.
Kız, sen ilk önce bir yanaktan başla, gerisini artık Allah ne verdiyse. Ha! Ha, şaka ettim. Ha, kandırdım.
Orço.
Aa, Cix. Olmadı. Hiç romantik değil. Yani sanki bakkalın oğlu Cemal'i öpüyormuşsun gibi geldi bana. Hiç romantik değil gerçekten. Aa, bir ses duydum galiba ya.
Acaba bu ses Dilkopat'ın uçup giden konser biletinin sesi mi?
Ya sarışın öpsene şunu ya, Allah Allah. Ya şöyle vakumla öp böyle deli gibi. Öp, böyle mi öpüyorsun sen Burhan'ın kuzenini, böyle mi öpüyorsun ha? Ha?
Damla! Ya tamam Orço, borcum borç. Artık konserden sonra bir şekilde halledeceğiz. Bunu da iyi niyet göstergesi olarak idare edeceksin artık.
Oh. İyi ya, tamam hadi bunu kabul ediyorum. Sırf senin hatırına ha, haberin olsun. Tamam.
Ay canım eniştem. Yani enişteme baksana kaçırılır mı bu? Siz bir an önce evlenin. Böyle çocuklarınız boy boy oluversin. O çocuklar gelsin beni buluversin. Ay.
Yuh! Olsun ki Orço'dan olacak çocuklarıma ihanelik etmezsem.
Dur kıza. Dur. Her şeyin sırası var. Çocuk dediğin öyle blenderda yapılmaz. Öğreteceğim. Hepsini öğreteceğim sana. <laughs> Daha hiçbir şey yememişsiniz ya. Yoksa beğenmediniz mi ha?
Yok Orço, seni görünce yemiş kadar olduk vallahi.
Kız, Alice, öyle manalı manalı cümleler kurma. İçim bir tuhaf oluyor ha.
Orçuncum senin şimdi için tuhaf falan olmasın. Bak güzel güzel yemeğimizi yedik, güldük, sohbetimizi ettik. Bak saat de geç oldu. Diyorum ki şu biletleri bize versen artık.
Ha.
Dilkopatçığım, eniştem. Söyle bakayım, sen güzel vakit geçirdin mi?
Çok yani o kadar çok mutluyum ki duygularıma mani olamayıp mutluluktan ağlayacağım şimdi. Çok mutluyum.
Huyum kurusun ya. Ne yapacaksın işte? Kadınları mutlu ettikçe ben de mutlu oluyorum.
Senin sadece huyun değil soyun da kurusun inşallah.
Efendim gülüm? Soyunayım mı? Ha! Senin de bir dediğin bir dediğini tutmuyor be Alice.
Yok Orço, diyorum ki şu biletleri artık biz alsak.
Evet hadi artık biletleri görmek istiyorum. Hadi ver, ver şu biletleri, hadi ver.
Oo, hep ben vereyim, hep ben vereyim. İyi tamam hadi vereyim bari.
Ya ne yaptın Damla güzelim bilete ya?
Benim biletime düştü hem de. Hemen kurutalım, üfleyelim.
Ya Damla...
Böyle kurutursak gerçekten barkoduna bir şey olmaz. Barkoduna bir şey olmazsa da hiçbir şey
Ya gitti güzelim bilet ya. Of. E Damla?
Bunun mürekkebi çıkıyor.
Ulan PC, yaktım senin çıranı.
E bu kağıda basılmış Orço.
Herhalde ya. Padişah fermanı mı kızım mı? Tabii kağıda basılacak.
Orço. Bunun hologramı da yok. Sen bize sahte bilet mi vermeye çalışıyorsun?
Ya sahte demeyelim de birebir reprodüksiyon. Yani gerçekten sahte değil. Şöyle düşünün. Konsere gitmek için bilet bulamayan vatandaşlarımız için birebir üretilmiş alternatif çözüm.
Seni alternatif dünyaya gönderirim Orço. Yani sen bizi şu kağıt... Bu kadar saattir seni biz
Evet. Sinirlenince çok daha güzel oluyorsun ha.
Kalk. İnanmıyorum ya, şu salan lafına uyup buralara kadar geldik, bunu çektik ya.
Şş, nereye gidiyorsunuz? Bari hesabı ödeyin öyle gidin. Şş, gelin gelin Alman usulü ödeyelim ha hadi.
Buyurun efendim hesabınız.
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim sana bulaşıkhanenin yolu ne tarafta acaba? Bulaşıklar çok güzel yıkanmış. Gidip bir bulaşıkçıyı tebrik etmem lazım. Ha, bir yol göster bakayım. Teşekkür ederim sağ ol. Hadi Orçun. Hadi kaçıyor. Çoğu bitti. Az kaldı. Bunu da yıkadık mı? Tamam. Ha! Oh! Ulan bunlar ne böyle şimdi ha?
Hadi kardeşim hadi bunları da yıka.
Güzel kardeşim. Erindiğinden değil ama bir şey söyleyeceğim. İçeride kaç masa daha var?
Son masa kalkıyordu ama son anda 50 kişilik bir grup daha geldi.
Ne? Düş, na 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 50 kişi mi? Ne yapıyor bunlar güzel kardeşim ya? Evlerine gitseler ya akşam akşam restorana mı gelir yemek yenmek için?
Hadi ama çok konuşma ya. Güzel parlat bak. Eğer o tabaklarda leke kalırsa hepsini baştan yıkarsın.
Ha, oldu olacak. Dövseydin bari 3 kuruş para için be.
Ne? 3 kuruş mu? Ne 3 kuruşu be? Senin içeride ödeyemediğin hesap benim 3 aylık maaşım.
Ha, gerçekten mi? Size o kadar az para mı veriyorlar? Sigorta var mı?
Var.
Yol?
Yok. Hiçbir yere gitmiyoruz ki, hep buradayız.
Buna da yazık. Ülan Alice. Ülan Alice.